Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Pepe oyun hamuru setini açacağız. Ee, ve Pepe karakterlerini ayrıca Pepe ile birlikte lezzetli pizzalar yapacağız. Ben de ilk defa sizinle birlikte açacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Oyun hamurumuzun renkleri yeşil, mavi, kırmızı ve sarı. Şimdi açalım. İçinde neler varmış bakalım. Daha sonra da oyun hamurlarımızı oynamaya başlayalım. Oyun hamurlarımız sarı oyun hamurumuz, kırmızı, mavi ve yeşil. Şunu kenara alalım. Bakalım başka neler varmış. Pepe'nin pizza dükkanının e, resmi varmış burada. Bunu da kenara alalım. Şuna bakalım. Bu. Evet, anladım. Bu yaptığımız pizzaları koymak için bir pizza kutusu haline gelecek. İsterseniz hemen hazırlayalım bunu. Ya da sonraya mı bırakalım bilemedim. Hazırlayalım bence. Şuralarından katlayıp kutu haline getirelim. Ve yaptığımız lezzetli Pepe pizzalarını bunun içine koyalım. Şöyle. Şurasını şöyle kıvırdık mı tamamdır diye düşünüyorum. Ve Pepe'mizin pizza kutusu hazır. Bunu da kenara alalım. Bakalım başka neler varmış. Pizzalarımızı kolayca açabilmek için merdanemiz. Pizza üzerine peynirlerimizi sıkabilmemiz için bir aparat. Pizza ve pizza üzerindeki malzeme çeşitlerini hazırlamamız için bir aparat. Şöyle alalım. Bu da pizza servisi için çok tatlı ve bunlar da pizza hazırlarken oyun hamurlarımızı kesmek için birkaç aparat. Bunu da kenara alalım. Bakalım başka neler var. Evet, işte asıl olaya geldik. Pepe'yi yaptığımızda ve Pepe'nin arkadaşı, arkadaşları, kardeşi bebeği hazırladığımızda bunları kullanacağız. Pepe'nin kafası, kolları. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Çünkü birazdan kullanacağız. Bakalım burada ne varmış?
Bu da Pepe ve arkadaşlarımızı nasıl yapacağımızı tarif eden bir broşür. Buna şimdi çok ihtiyacımız olacak. Başka da bir şey yokmuş kutumuzda. Eğlenceli ve çok lezzetli şeyler ortaya çıkacak. Başlayalım bence. Bunu da kenara alalım. Şimdi önce kimi yapmaktan başlayalım? Tabii ki Pepe'yi, baş kahramanımız. Şurada dursun bunlar. Pepe için bize lazım olan mavi ve beyaz oyun hamuruymuş ama bizim beyaz hamurumuz yok. O yüzden mavi ve sarı yapacağım ben bugün Pepe'yi. Şimdi oyun hamurumuzu açıyorum. Yumuşacık oyun hamurlarımız. Şöyle bir parça alacağım. Bununla Pepe'nin vücudunu yapacağız şimdi. Şurada da bahsediyor zaten nasıl yapacağımız hakkında. Şöyle. Şimdi ayaklarına geçelim. Yuvarlayalım Pepe'nin ayaklarını. Şöyle. Çok büyük oldu sanki. Pepe'nin ayakları vücuduna göre. Şöyle. Bununla da diğer ayağını yapalım Pepe'nin. Pepe'yi yapmak gerçekten çok heyecanlı. Gerçekten Pepe'ye benzeyecek mi merak ediyorum. Şimdi beyaz hamurumuz olmadığı için sarı hamur kullanacağım demiştim. Şöyle. Şu parçayı yapıyorum sizin için. Bunlar kolları Pepe'nin diye düşünüyorum. Evet, kolları. Şimdi oyun hamurlarımızı Pepe'nin vücudunu şöyle biraz daha büyütelim. Pepe'nin bacaklarını yapıştırıyorum. Şu bacağını da yapıştırayım Pepe'nin. Yapıştıramadım. Şimdi kollarına geldi sıra. Kollarını yapıştırıyorum. Ve sıra geldi Pepe'nin. Bacakları bir türlü yapışmadı. Allah Allah, neden acaba? Bence şu tarafını kullanayım. Daha güzel görünüyor. Şöyle. Şimdi sıra geldi Pepe'nin kafasına. Kafası buradaydı. Görmüştük zaten. Kollarını ben çok uzun yapmışım. Sadece omuzlarını Yapmam gerekiyormuş. Şöyle yapacağım. Şimdi şunu da şöyle yapıyorum. Bacaklarını yapmakta çok zorlandım <laughs> arkadaşlar. Şöyle. Pepemizin kafasını takalım. Tam bir Pepe'ye benzemesi için kollarını da kollarını da alıyorum şimdi. Şöyle. Ve işte Pepe'miz hazır. Pepe sizlere merhaba diyor arkadaşlar. Pepe'ye merhaba diyelim. Merhaba Pepe. Çok güzel oldun sen. Şimdi de Pepe'nin tatlı mı tatlı minicik kardeşi bebeği yapacağız. Bebeğin kafası ve kolları hazırlayalım. Şöyle. Bebeğin diğer kolu. Bebeği yapmak için de yeşil ve kırmızı hamurlarımızı kullanacağım. Kırmızıdan başlayalım. Hmm. Bebeği biraz minik yapalım çünkü biliyorsunuz bebe Pepe'nin küçük kardeşi ve minicik. O yüzden şöyle küçücük yapalım. Şimdi bebeğin bacaklarını yapalım. Minicik minicik bacakları için oyun hamuru hazırlıyorum. Şöyle. Sonra diğer bacağı için de iki parça hazırlayayım. Şimdi yeşil ya da yeşil kullanmayalım, sarı kullanalım. Şimdi bu parçaları birleştiriyoruz. Şöyle.
Evet, bebeğin ayaklarını vücuduyla birleştiriyorum. Şöyle. Şimdi bebeğimizin kollarını yapalım. Ve oyun hamuru setinin içinden çıkan bebeğin başını buraya takıyorum. Kollarını da takıyorum. Ve işte gördüğünüz gibi bebe de hazır. Pepe ve bebe. Pepe ve bebe ile birlikte oyun oynamaya hazır mısınız? Oyun hamurlarımızla bebe ve bebek hazır. Sizler için Pepe'nin oyun hamuru setini açtım ve Pepe ve Bebe'yi hazırladım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, eğer herhangi bir konuda fikir belirtmek istiyorsanız videomuzun altına yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.